Geri getirmiş durumda. Bu noktada şimdi bir uzman görüşüne e, başvuracağız. Burada e, X T B Menkul Değerler'den e, Barkın Torunoğlu e, bizleri bekliyor. E, tabii para piyasada baş, başlamak lazım. Yurt dışının yurt içinde biraz etkisi var ama yurt dışıyla bu noktada bir e, söze e, başlayalım. Evet Barkın Bey, şimdi Euro dolar tarafında e, bugün e, son bir saatte yukarı yönlü bir hareket görmeye başladı. Bu faizlerin de yurt dışında biraz, biraz bir etkisi var. İçeride de Türk lirasının değerlendiğini görüyoruz. E, bu hareketin tamamen yurt dışına bağlantılı olduğunu mu söyleyebiliriz, yoksa seçim sonrası yaşanan e, olumsuzluklar veya belirsizlikler e, biraz daha iyimser bir beklentiye mi dönüştü? E, hangisi burada daha ağır bir etken? Sizden alalım bunu.
İsterseniz bunu hepsinin bir karışım olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi dolar T L biliyoruz iki seksenden aşağı yönlü çekilmeler şu anda iki yetmiş üçler civarında hareket ediyor. Burada tabii ki yurt dışında Almanya faizlerinin ve Amerikan faizlerinin artması da bir etki. Onun haricinde Euro doların güçleniyor olması da bunun içinde bir etki olarak sayılabilir. Ama içeriden gelen veriler de önemli. Yani Merkez Bankası'nın yapmış olduğu müdahale, pazartesi gelen e, sanayi üretiminin beklentiden iyi gelmesi ve bugün saat onda gelen büyüme rakamının yine beklentinin üzerinde olması, e, bunların hepsi e, dolar T L'nin geri çekilmesine bir etki olarak sayabiliriz aslında. Bir, e, hepsinin karışımı ve toplamı olarak düşünebiliriz. Ama burada şunu da göz ardı etmememiz lazım dolar T L açısından. E, şey hala devam ediyor. E, koalisyon mu devam edecek? Koalisyon mu oluşacak? Beklenti daha sonra e, tekrar bir erken seçime mi gidilecek? Yani siyasi, e, be, politik belirsizlik hala e, Türkiye'de devam ediyor. Bunu göz ardı etmememiz lazım. E, Dolar T L'de hani bu anlamda bir şeylere baktığımızda da e, iki yetmiş iki seviyesi ve iki yetmiş elli seviyeleri çok önemli destek seviyeleri. Bu noktaların üzerinde kalabildiği sürece dolar T L'de tekrar özellikle politik risklerden dolayı yukarı yönlü hareket görebiliriz. Bu, özellikle içte gündemi takip etmemiz lazım. Gündemde böyle bir destekleyici hareket olursa, çünkü e, siyasete baktığımızda bir yumuşama sinyali hiçbir siyasi partiden gelmiyor. Bu da e, karışıklığın devam edeceğini gösteriyor aslında bize. E, eğer bu da devam ederse e, yukarı yönlü hareketler yine dolar T L'de görebiliriz. O zaman da hedefimiz iki seksenler olur dolar T L'de. Yurt dışı gündeme baktığınızda aslında veri akışı açısından çok sakin bir hafta geçiriyoruz. Yani hem Avrupa, hem Avrupa'dan önemli bir veri yok gibi bugün. Bugün ve hafta genelinde. Ee, A B D bölgesine baktığımızda sadece önemli veri diyebileceğimiz veri ham petrol stokları var. Onun haricinde veri akışı yok. Ama tabii ki burada e, faizlerin artması hareketliliği arttırdı. Onun haricinde bugün aslında Yunanistan meselesi de önemli olabilir. Ee, Yunanistan Başbakanı bugün bildiğimiz gibi ve beklediğimiz gibi e, Almanya Başbakanı ve E, Fransa Cumhurbaşkanı ile görüşecek. Euro dolar açısından buradan ne çıkacağı da çok önemli. Yani bunu da yakından takip etmemiz lazım faizlerin yanında. E, yani Yunanistan meselesi çok etkili hala, gündemini koruyor. Genel olarak bakacak olursak bu hafta Euro dolar güçlenmeye devam ediyor diyebiliriz çok net bir şekilde. bir on üç altmış civarlarında şu anda yanılmıyorsam e, hareketlerini e, devam ediyor. Hafta başından beri yavaş yavaş yükseliş, bir yükseliş trendi oluşturmaya çalışıyor. Burada da önemli seviyeler bir on iki yirmi ve bir on elli seviyeleri. Diğer yayınlarda da söylemiştik. Bunlar önemli destek seviyeleri. Bu destek seviyeleri kaybedilmediği sürece Euro dolar yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir.
Evet.
Özellikle bir on üç doksan çok yakın da olsak önemli bir direnç seviyesi. Bu seviye aşılırsa bir on beşler bir on altıları konuşacağız Euro dolarda. Yani yön yukarı gibi gözüküyor şu anda. E, tabii biraz önce de belirttim. E, bugün aslında ham petrol için önemli bir veri var.
Evet.
E, bu veriye de yakından bakmamız gerekecek. E, baktığımızda e, ham petrolde de elli altı yetmiş beşler önemli destek seviyeleri. Şu anda e, altmış bir civarlarında hareket ediyor. E, bu elli altı yetmiş beşler kaybedilmediği sürece yukarı yönlü hareketleri e, ham petrolde görebiliriz. Özellikle altmış iki altmış seviyesi önemli bir direnç. Eğer bu direnç kırılırsa yukarı yönlü hareketlerin sertleşebileceğini öngörebiliriz.
Evet, X T B Menkul Değerler'den Barkın Torunoğlu, teşekkürler yorumlarınız için. Evet, şu anda piyasalarda ağırlıklı olan hareket yurt dışından biraz daha içeriye yansıma. Ee, yurt dışında